Merhabalar, kanalın The Long Dark serisine hoş geldiniz. Şöyle bir mütecavız başlayalım diyorum. Bilgi sıfır, harita bilgisi de sıfır. Ancak YouTube'dan, Twitch'ten videolar izleyerek bir şeyler öğrendik. Toplasan 20 saat anca zamanımız var. Biraz zorlayacağız bakalım kendimizi ne olacak. Hayatta kalanlar en güçlü ya da zeki türler değilmiş. Hayatta kalanlar değişime uyum sağlayan başaranlarmış. Peki. Charles amcama selamımız. Evet, hava kapalı. Hadi akalım. Black Rock. Zorlu muydu bu? Black Rock sanki biraz akanziydi ama. Yeni DLC'yi almadım. Onu söyleyeyim. Pek de gerek yok sanki. Sürekli güncellemeler geliyor. Onlara bakarak alacağız. Muhtemel zam gelecek. Çok da sıkıntı değil yani.
That'll come in handy.
Yırtık eldiven. Şimdi bunu parçaladığımızda kurutulmuş deri mi veriyordu bize? Hızlandırıcı. İyi, fena başlamadık. Kibrit de verir misin acaba? Bir dakika, şurada bir mavi bir şey mi gördüm ben? Pardon. Aa, ha vizörü kapatmış, özür. Yeni güncellemeyle yeni DLC'de burada bir şeyler çıkıyordu o yüzden. Evet, Black Rock nereydi dayı? <clears throat> Şimdi ufaktan bir kurt geleceğine eminim. Şimdi şuradan mı gidelim? Şu yolu mu takip? Şuradan bir bakacağım. Tamam, buradan da bir yol var ama bura birazcık daha profesyonel. Geç dayı. Ufaktan. Soğukluk derecemiz ne? Bu arada şu eldiveni bir atalım kendimize. Kaç dereceyiz? Eksi 16 hissediyoruz. Şu an iyi bence hava. 5 tane daşımız var. Evet, 7+1 süper ötesi kulaklığım. Şu sağda olduğunu söylüyor kargaların. Şimdi oyunun sistematiğine göre sese mi gidersin, görüntüye mi gidersin? Dediğim gibi bilgi sıfır. Daş düşebilir, ayı çıkabilir diyor yani size. Bu ne diyor? Ateşle oynama, söyledim sana, şansını zorlama, uğurlar olsun. Tamam kanka. Yürü. Bir kibrit verirsin bence. Allah razı. Çıks.
Yalnız harika bir ambiyans değil mi ağalarla? Ha? Bak ağaç düşmüş arabanın üstüne. Ne bileyim yani hava, oksijen.
Can't feel my hands.
Eldiven taktık kanks. Bura Black Rock amcamızın yeri. Şuradan şöyle. Hop. Şöyle biraz bir ilerleyelim bakalım nereye çıkacak bu yol ya. Stamina'yı kullanmak çok... Yani akıllı kullanmak bu oyunun birinci aslında şeyi. Mantığı. Bir anda depara kalkarsan kurtla karşılaştığında cortlayabiliyorsun dayı. Çubukları alalım. Bunun turşusu da güzel olur.
Too cold to think.
Şurada ne var? Sanırım grafik ayarlarım birazcık cortlamış ya. Aa, burada eski alt istasyon bir şey çıktı. Yemin ederim hiç haritayla ilgili bilgim yok. Sadece öylesine izleyen bir tayfayız. Ve mütecavız hafızla girdik. Var mı bana vereceğim bir şey? Yok. <clears throat> Oo, levye dayı çıktı. Sülfür tozuna gerek yok. Bundan barut yapılıyor. Kimse de yapmıyor.
Excellent.
Zirvenin gazozu. Severik. Ver kankam. Mesela buraya aslında base olarak şu an kullanılabilir. Bak şu an soğuğu yemeye başladık. Aa dur, araştır bakayım. Zınk, hiçbir şey çıkmadı ya la. Bakalım içeriye bir sağ ayakla girelim, ne çıkacak. Bismillah deyip. Levyenin çıkması iyi oldu. Oyt. Yani 3 tane şeyden 0 bir şey çıkması da ilginç yani. Dur. Ufaktan bir fırtına mı geliyor? Burası radyo istasyonu mu, neymiş bura? Sandalye var. Şu monitörü de ben bu oyun modunu alayım ya. Heh, biraz daha renklerimiz açılsın. Size bir etkisi olmadı da bana hafiften de olsa oldu. Kankalar burada hiçbir şey yok ya. Şalter kutusu. Kutu kahve, konserve. O bura oğlum bildiğin zengin yeriymiş la. Nasıl mütecavız bu? Normalde kahve çıkmaz mütecavızı kolay kolay. Gazete.
Zımbırak. Bir kibrit verirsin bence be dayım. Güzel. Hiçbir şey vermedin. Allah razı olsun. Güzel. Şuradan bir kibrit çıkacak. Zınk.
This'll come in handy.
Yıpranmış ikinci bir eldivenimiz daha oldu. Onu hiç üstüne giyebiliyor muyuz acaba? Güzel, hiçbir şey çıkmaması da ilginç. Dikiş kiti alırım. Şu anda yorgun değiliz. Acaba? Ha yok, ikinciyi üst üste giyemiyoruz. Şimdi dayılar. Kumaşlık bir materyalimiz var mı? O tüfekçilik çıktı. Tüfekte mi var yoksa şeyde? Zannetmiyorum, mütecavızda olmaz ya öyle şeyler. Kumaş namına hiçbir şey çıkmaması da ilginç. Bir bakalım ne var dışarıda. Bu arada benim grafik ayarlarım da ufaktan cortlamış ya. O iş. Ortam gergin, Batı Berlin dayı. Şimdi çalışma tezgahında ok, sap, cart curt bir şeyler yapabiliyoruz.
So cold. Just want to lay down for a bit.
Ne diyorsun? Üşüyor, tamam. Anladım kanka. Şimdi bu aralarda derelerde başka bir yer varmış. Şuradan çıkalım. Bura neymiş? Bak bak sesler mesler. Bu arada yeni DLC ile sesler bir tık patladı değil mi? Zınk. Bura ne? Çiş istasyonu geç. Oğlum ortam çok iyi ya. Hava da şöyle güzelken loot yapmamız lazım bizim. Bınk. Şimdi yemek, ateşlik bir şeyimiz var mı? Yok, geç. Zınk. Şimdi hazır kurt mut yokken dedim etrafta ama. Ne halt edeyim ben? Nereden gidelim? Şimdi şu karşıda elektrik direklerini mi takip edelim? Şimdi buranın haricinde bir yer olacağını pek zannetmiyorum ben. Şurada bir karga tulumba var. Tulumba. Tavşan mı şunlar? Hasır otu var mı? <coughs> Biraz hasır otu alalım o zaman ya. Belki mağara vardır şurada. Ulan hasır otu dedik, hasır otu çıkmadı değil mi? Ya hak. Babavurur.com. Zınk. Hadi bakayım. Kokmalar başlasın. Mağara mı bura? Vallahi mağara.
Bir kibrit mibrit bir şey verir mi kardeşlik? Hiçbir şey vermedin mi be? Yok değil mi? Bura kaç mesela? Hissedilen -3. Mesela şurada uyunabilir. Şurada dışarıya açılan gönül kapısı. Şimdi donmuş. Donmuş. Karganın tüyünü alırız. Huş kabuğu zannettim. Ayak izimi Allah canını almasın ya. Şimdi ağalar şuradan mı şuradan mı? Şuradaki şeyleri alalım. Hasır amcaları. Hasır otu bu oyunun bu arada en önemlisi ya. Su kadar önemli dayı. Şimdi 3'e bastığımızı atabiliyoruz değil mi? Tamam. Kurt gelirse şimdi ben bunu yem olarak kullanabileceğim mi? Sanırım kullanırım ya. Sıkıntı olmaz. Şimdi hasır otları bizim can kurtarıcımız dedik. Bu arada soğuyoruz, hiç farkında mısınız? Yok. Şu anda ben kurda sinyal çakıyorum değil mi? Tek koku olarak şöyle taba bastığımda. Onu şu an gelmeyeceği varsa da beni takip edecek mi? Nasıl olacak? Ya da önünden geçtiğimde mi? Atıyorum uzaktayken hani görmeyeceği yerden kokudan bir sinyal atmış olacağız. Ateş yakamadık, su yapamadık. Hiçbir şeyimiz yok şu anda. Şurada bir köprü var. Köprü medeniyettir. Yavaş. As. Dön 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 dön.
Bizim ne arada derede işimiz var, yürü ya. Şuradan gideyim dedim de. Ta ileriden soldan mı döneceğiz o zaman ok. Şunları da al. Bunlardan ne yapıyorduk? Sargı bezi mi bir şey mi hallediyorduk bundan, değil mi? Liken türü diyor. Deve liken yani. 3-4 taneden bir şey çıkıyordu. Bunun bir olayı vardı ama. Oh mis mis. Tamam, şuradan gideceğiz işte. Zaten buradan gelmemiş miydik? Hasır otlarının olduğu yerden. Şimdi oyunu bilen üstadlar haritayı da bildiği için nokta atış yapıyor. Yani diyor ki şuradan giderim diyor. İleride ev var diyor. Tabi bu da belli bir zaman sonra onlar için keyif almamaya başlıyor. Çünkü her şeyin nerede olduğunu biliyorsun. Bir fırtına çıksa bile senin için çok önemli değil. Ama bizim gibi acemiler sıfır bilgi olduğu için şu an ben neyin nerede olduğunu bilmiyorum. Mesela şurayı öğrendik. Orada bir ev var. Şuraya bakmıştık. Kargaları o zaman şey yapacağız. Nedir o? Kılavuz yapacağız. Tamam, ben şuradan gitmek istiyorum abi. Aha. Essela. Çok şükür bak 13 dakikadır en ufak bir kurt görmedik. Çoğu mütecavız seviyesinde başlar başlamaz kurtlar geliyor. Bu bizim için güzel bir haber. Şimdi sağ mı sol mu? Aa, orada bir dakika tırmanma yeri var. Burada ne var abi? Şimdi biz doğru düzgün loot yapamadık. Yani bu tam biz oradan gelmedik mi? O arabaların olduğu alan değil mi abi ora? Ama biz daha burayı lootlamadık ya. Şimdi buradan ayrılmanın mantığı da yok ki. Şimdi sağlam bir loot yapıp gitseydik iyiydi. Anan Avrupa'nı ya. 2, 3, oha. Kanka bozkurt bunlar ya. Şu an gördü bunlar değil mi bizi? Gördü. Oo kardeş etme ya. Ne çabuk geldin. Tüh.
Ya. Keşke alata çıksaydık ya. Tüh. Hiçbir şeyimiz de yok. Avradınızı lan. Yapmayın be. Gidin lan. Ana. Ha. Bu ne lan? Düşersek mıçtık. Mıçtık zaten de. Şurada dursam biraz can doldurabilir miyim? Hadi be kuzum. Oy kuzum. Hadi bakayım. Bu bir devrim dayı. Rafael DC gel çabuk. Hı. Neremi kırdım la? Nereye gitti bu gopekler? Etme ya. Tamam. Sıkıntı yok. Oo. Lan. Popoyu ısırıyor da. Ne yapacağız? Yarıya kadar çıkıp köşede dinlenebilsek o da çok güzel olur da. Burkulma riski peki.
That hurts so much.
Oha. Zıçtık. Ne oldu?
Gotta stop that blood loss.
Gelin la. Gel. Niye kaçıyorsunuz? Isırıp kaçıyorlar. Tamam, bu bölümlük bu kadar. Kendinize cicişko bakın bakayım. Çok iyiydi. Hadi bay.